İffet Hanım, e, üniversiteye başladığımdan beri mentorum e, ve hayatıma en çok dokunan kişilerden biri. E, beni böyle değerli bir e, aileye e, katılma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Yani her zaman hayatımda olacaksınız zaten, e, burası da olacak. Çok minnettarım.
İlk başta bunu beklemiyordum. Hayatımda unutamayacağım bir etkinliği yaşadım ve çok teşekkür ederim Besim Hocam.
Böyle bir deneyimi yaşayabilmem için bir fırsat sağladığınız için size çok teşekkür ederim Erdem Bey.
Bence genç T T G V'li bıkmaz, yorulmaz ve kesinlikle sabırsızlanmaz. Öğrenir ve öğrendiklerini asla kendine saklamaz. Yayar, cümle aleme yayar.
Bana göre genç T T G V'li hiçbir zaman bilime olan inancını kaybetmez ve her zaman öğrenmeye açık kalır. Ee, inancını kaybettiği anda da buradaki bir sürü insana, fikre, akla aç kalarak, onlardan bir şeyler öğrenerek hayatına devam eder ve öğrenmekten asla vazgeçmez.
Genç T T G V'li bireysel düşünmez. Sadece kendi çıkarına değil, aynı zamanda hem topluma hem tüm takım arkadaşlarına hem de içinde bulunduğu herkese yardımcı olacak aktiviteler yapar. Bireyselci değildir.
Kamptan en keyif aldığım eğitim sanırım Bilge Hoca'nın eğitimiydi. Bilge Hoca'nın o ulusların işte e, ülkelerin birbirine göre politikası ve bunun uzayda nasıl işlediğiyle ilgili olan benim bayağı hoşuma gitmişti. Aynen, sanırım Bilge Hoca'nın eğitimiydi.
Herhalde dünyanın en zor sorusu yani. Ee, çünkü hayatımda geçirdiğim en keyifli zamanı, en öğretici eğitimleri burada almışımdır. Bugüne kadar tarihten hep soğumuşumdur. Tarihle ilgili çok ilgi çekici şeyler öğrendim. Uzayla hiçbir alakam yok. Şu an uzayla ilgiliyim. Uzay harikaymış, onu gördüm. Her şey çok güzeldi. Yani bu sorunun bir cevabı yok benim için. Çünkü hepsi birbirinden iyiydi. Teşekkür ederim.
Ben Tolga Hoca'nın eğitiminden çok keyif aldım. Ben de bir makine mühendisi adayıyım ve onun geçtiği böyle sıkıntılardan ben de geçiyorum. Çok farklı bir alana geçmiş. Ben de makine mühendisi haricinde baş, bambaşka bir alana geçmek istiyordum. Ve benim için cidden çok böyle yol çizici bir konuşma oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Tilki çevik, e, akıllı ve adaptif bir hayvan. E, tıpkı bizim Genç T T G V'de olduğumuz gibi.
Aslında tilki benim, tilki buradaki diğer tüm arkadaşlarım ve biz tıpkı, tıpkı bir tilkinin ormanda bir şeyleri aradığı gibi teknolojiyi ve yeniliği arıyoruz ve aramaya da devam edeceğiz.
Üç kelimeyle özetleyebilirim. Dinamik, farkındalık sahibi ve donanımlı. Buradaki kişiler özelinde de aslında herkes birbirinden farklı ama herkes birbiriyle aynı. Herkes birbirine bir şey katmak istiyor ve aslında herkes de cana yakın bir şekilde davranıyordu. Bu şekilde.
Araştırmacı, heyecanlı, meraklı.
Öğrenmenin bir sınırının olmadığının farkında olan, bilime inanan ve her zaman genç kalacak olan genç T T G V'lidir.
Bence değişen, dönüşen, geliştiren bir Türkiye.
Teknoloji üreten Türkiye aslında daha gelişmemiş olan ülkemizin umduğu bir cümle. Teknoloji üreten Türkiye olmak. Ee, şu an belki bu kadar ileride değiliz ama bu tarz komüniteler, bu tarz insanlarla teknoloji üreten Türkiye olmamıza yakın kaldı herhalde.
Bence bu kamptaki insanlar demek artık. Çünkü teknoloji üreten Türkiye'nin yeni yüzleri ve teknoloji üreten Türkiye aslında burası.
Huzur, heyecan, yenilik.
Yaratıcı, genç, dinamik.
Arkadaşlık, inovasyon, gelecek.
Çünkü düşündüm, sorguladım, yeni insanlarla tanıştım ve kendimi geliştirdim.
Hayatımda belki tanıyamayacağım insanlarla tanıştım. İnanılmaz deneyimler edindim. Ve üç gün kafamı dinledim. Gerçekten muazzam bir etkinlikti. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Aslında başlaması çok heyecanlıydı. Yeni insanlarla tanışmak, yeni arkadaşlıklar edinmek, farklı konuşmacıları dinlemek çok çok heyecanlı ve bizim için çok şanslı olduğumuzu hissettiren bir süreçti. Nasıl bittiği konusunda ise çok hızlı bitti. Birbirimize doyamadık. Konuklarımızdan öğreneceğimiz çok şey olduğunu düşünüyoruz hala daha. Ama kendimize görevler aldık. Buradan gidince de öğrenmeye, araştırmaya devam edeceğiz. Kampı da bu şekilde noktaladık.
Ya başlamasıyla bitmesi benim için bir oldu. Üç gün su gibi geçti ve hani gelirken çok bir beklentim yoktu ama burada gerek hocalarımızın gerek arkadaşlarımızın sıcaklığı, bizle ilgilenmesi beni cidden şoke etti. Ben böyle bir şey beklemiyordum ve bünyem bir yerden sonra bu kadar e, içtenliği kaldıramadı. Bu şekildeydi.
Önce korku, sonra mutluluk, sonra burukluk bir rüzgar gibi esti geçti tüm duygularla.